Arkadaşlar direksiyon sınavında özellikle sizden istenilen belli başlı işte yapmanız gereken kurallar var. Bilfiil uygulamanız gereken. Size şöyle anlatayım kısacası, bunu sınava girmeden önce aklınızda bulundurursanız sizin için avantaj olur. Nedir onlar? Şimdi sen nasıl araba kullanıyorsun? Direksiyon nasıl? Direksiyon hakimiyetin iyi mi? Vitesleri güzel atabiliyor musun? Arabayı stop etmeden düzgün kaldırabiliyor musun? Frenlerini, aynalarını, işte koltuk ayarlarını vesaire. A'dan Z'ye bla bla. Hepsini güzel yapıyor musun? Bundan ziyade Prüfa senin dış dünyayla olan bağlantını da ölçüyor arkadaşlar. Nedir o? Yaya geçitlerinde özellikle ayağını gazdan çekip gerektiğinde frene dokunuyor mu? Birincisi, ikincisi bisikletleri sollarken sollama yasağı olan yerlerde bisikletleri sollamayıp arkasından işte ne kadar mesafe olursa olsun gidiyor mu? Bisikletleri sollarken bir buçuk metre kenar mesafesini tamamlayıp da solluyor mu? Yaya geçitlerinde, sağa dönüş yollarında, sol dönüş yollarında yaya geçitlerine önem veriyor mu? Ona bakarlar. Bir de her şeyden önce, her şeyden önce Prüfa size o ehliyeti verecekse hangi şekilde, hangi şartlarda veriyor biliyor musunuz? O Prüfa arkada otururken, siz arabayı kullanırken aynı esnada kendini güvende hissediyor mu, hissetmiyor mu? Asıl önemli olan bu. Zaten kendini güvende hissetmesi demek senin herhangi bir tehlikeye karışmadığın, herhangi bir kural ihlali yapmadığın, yapsan da farkına vardığın, büyük bir problem, büyük bir e, sıkıntı teşkil etmediği sürece size o ehliyeti verir. Bunu unutmayın. Yaya yollarında dikkat etmezsem, yeşil yanıyor diye direkt basıp sarıyı gördüğüm halde tekrar böyle kırmızı yanmadan yetişircesine gaza dokunursan o sınav e, sana hayır getirmez arkadaşım. Hani bu adam tehlikeli hareketler yapıyor, bu adam agresif diyor. O yüzden sana ehliyeti vermez. Bunu unutma. İsmail. İsmail yirmi altıncı sınavdan termin aldı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz yapmayın.